Öğretmenim de gelmiş bak. Ana sınıfında.
Öncelikle burayı bize veren Edremit Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, burada Edremit Belediyesi e, adı altında bir el sanatları kursu gerçekleştiriyoruz ve Edremitli bayanlar geliyorlar. Tabii dışarıdan da gelebiliyorlar. Ee, haftanın e, iki günü kurs veriyoruz. Eylül ayında kurs kayıtlarımız başlıyor. Haziran ayında, Mayıs'ın sonunda sergimizi yapıp Haziran ayında kursumuzu kapatıyoruz. Ee, daha çok para harcamadan ne yapabiliriz? Evde atıl durumda olmuş bulunan eşyalarımızı biz burada yeniliyoruz. Ee, ve hayata tekrardan kazandırıyoruz. Ee, satmak isteyenler satabiliyorlar ve aile bütçelerine yardımcı oluyorlar. Kursa gel, geliş şartımız yok. Herkes kursumuza dahil olabilir. E, fakat pandemi döneminde biz yirmi iki kişilik sınıf mevcutlarımızı bir dolu bir boş olarak on iki kişiye indirdik. O nedenle de e, pandemi süreci bitene kadar da on on iki kişilik sınıf mevcutlarıyla devam edeceğiz. Yılda başına ağrı girer. Haber yaptık. Aa, Güzin! Hoş geldin. Bunlar turşu bidonları mesela. Ama artık değil. Saksı oldu.
El sanatları, ahşap boyama kursu öğrencilerimizin bir yıl boyunca yaptıkları eserler bugün sergileniyor.
Gel şöyle.
Tabii ki daha önceden bir buçuk, iki yıllık bir pandemi döneminde bu tip bir çalışmalar olmamıştı.
Tabii.
E, artık bu dönemi de aştık sayılır. Çalışmalarımız başladı. İnşallah bugün de sabah şeydeydim, kültür merkezindeydim. Onun da eşyaların bir kısmı gelmiş. Bundan sonra belki çalışmalarımız ama <laughs> ama mutlaka sergilerimiz artık orada olacak.
Burada hocam benimki. Benimki burada. Ha, ha onu bilmem ben.
Çok güzel bir yer oldu.
<laughs> Burası çok güzel.
Çok e, ilk iki parti eşyamız geldi. Sonra bir tırımız daha geldikten sonra orasını da hizmete açacağız. Hayırlı olsun. Daha nice sergilerde buluşmak üzere, görüşmek üzere.
Bu hepsi kendi el emeğimiz. Bunlar da çok eskiymiş. Dışarılarını kendimiz hamurdan yapıyoruz.
Hmm.
Ee, bu şekilde monte ediyoruz ve zenginlik kazandırıyoruz. İçindeki aynaları da öyle.
Aynalarda.
Dışarıdan ayna almıyoruz. Camı kendimiz ayna haline getiriyoruz.